Evet, bugün de sorulan sorulardan bir tanesine ilgili video yapma kararı aldım. Çünkü çok mantıklı bir soruydu bu. Şimdi sorumuz şu şekilde, unutmamak için yazdım. Diyor ki evde nebulizatör benzeri bir hava, dışarıya çıkış hava nemlendiricisi kullanmak mantıklı mı? Zaten bunların ismi nebulizatörler değil arkadaşlar. Nebulizatörler başka şeyler. Bu dışarıya hava ve nem veren cihazlardan bahsediyorsanız tabii ki mantıklı. Şimdi size kısa bir benzetme yapacağım ve siz çok net bir şekilde anlamış olacaksınız. Şimdi ben bir motosiklet düşünün. Bu motosikleti dağ motosikleti olarak düşünün. Bir tane de yol motosikleti olsun. O dağa çıkamayan bir lastikle donatılmış olsun. Şimdi ben bu yola çıkabilen lastikliği alıp da dağa sürersem ne olur? Çıkamaz değil mi? Ya da dağ motorunu alsam da yola koysam ne olur? Çok titreme yapar, gidemez değil mi? Bunun gibi düşünün. Aslında biz insanlar böyle evlerde ve odalarda kalmak için tasarlanmış yaratıklar değiliz. Biz dışarıda yatabilecek kadar güçlü ve dışarının nemini burnumuzda, vücudumuzda, akciğerimizde hissedecek şekilde yaratılmış varlıklarız. Bu sebeple bizim bacaklarımız kurumaya başlıyor. Bu sefer bu şekilde bizim ağzımız, burnumuz kurumaya başlıyor. Çünkü neden? Dışarıdan içeriye bir nem ya da hava girişi maalesef olmuyor. Doğal olarak bizim bu hava nemlendirici olarak adlandırdığımız şeyleri kullanmanız özellikle küçük çocuklarda bu burun içindeki kanamalara kadar tedaviye yönelik rahatlatıcı olarak düşünülebilir. Çünkü nem oranını koruduğumuz zaman burnun içerisindeki mukozayı aslında aşırı kurumaya bağlı oradaki konkaların da saçma sapan hareketlerinden çocuğumuzu ya da kendimizi kurtarmış oluruz. Çünkü çok kuruduğu zaman konkalar yanlış bir reaksiyon verir ve bu yanlış reaksiyonla beraber sürekli burun akıntısı gerçekleşebilir. Fakat bizim duruş açımız ve pozisyonumuz gereği iki ayağımızın üzerinde durduğumuz için, yani şempanzeler gibi ya da diğer kediler, köpekler gibi, yani daha doğrusu şempanzeler çok daha mantıklı olacak çünkü yapımız aynı. Şempanzeler ne yaparlar? Normal oturuş pozisyonlarının dışında yürüyüş pozisyonları hep ayak ve ellerinin üzerinedir. Neden? Sinüsler hep dışarıya doğru verilmiş olur. Yani hep ileriye doğru gitmiş olur sinüsler ve genel anlamda burun akıntıları olduğunda zaten bizimki gibi bir burun yapısına sahip olmadıkları için genize değil burundan dışarıya, direkt burundan dışarıya ifrazatı atmış olurlar. Doğal olarak bizde böyle bir yapı da olmadığına göre uyuduğumuzda bile hani çok kıvrılmadan düz bir şekilde yattığımıza göre bizim geniz akıntımız ne yapıyor? Bu sefer genzimize dolmaya başlıyor. Adı üstünde geniz akıntısı burundan dışarıya da çıkabilir, genize de dolabilir. Bu şekilde bizim bademciklerimiz bile şişebiliyor arkadaşlar. Bu şekilde kulak yolları, orta kulak yollarında iltihaplanmalar yaşanabiliyor. Genizimiz akıyorken çocuğumuzu yatırıyoruz, orta kulak iltihabı oluyor gibi. Bunlardan kurtulabilmek için oda nemlendiricisi gayet mantıklıdır. Kullanmada da hiçbir sakınca yoktur. Kalkıp da içerisine böyle saçma sapan yağlar katmadığımız sürece bunlarla alakalı hiç korkulacak bir şey olduğunu düşünmüyorum. Bazı arkadaşlar içine mentol kattığını söylüyor. Arkadaşlar mentol katmayın. Çünkü odada sizin tüm odayı kapatıp sizi bir mentole maruz bıraktığımı düşünün.
Mentole maruz bırakma durumu direkt olarak akciğerlerinizde tıkanmaya sebep olabilir. Sizin astıma bağlı bir durumunuz söz konusu olabilir. Belki bundan haberiniz bile yok. Daha önce hiç koşmadınız ama ya da yürüdünüz ama evet yoruluyorsunuz ama her insanı böyle zannediyorsunuz. Belki de her insan öyle değil. Onların akciğerleri çok daha kapasitesel olarak yüksek. Değil mi? Bu durumda yapmamız gereken şey nedir? Bizim saf suyla yani ya da içme suyuyla bunların içerisine koymaktır. Bir de uçucu yağlarımız var. Uçucu yağlardan korkmayın. Onları kullanabilirsiniz. Böyle saçma sapan farklı şeyler koymamakla beraber içerisinde normal uçucu yağları, bu iş için tasarlanmış yağları koymakta da bir zarar yoktur. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Mantıklı bulduğum şeylerin de videosunu yapmaya bundan sonra devam edeceğim. Sorularınızı lütfen aşağıdaki yorumlar kısmına yazın. Bizi takip etmeyi de unutmazsanız çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. İyi günler dilerim.